Hidden Players'ımız arkadaşlar, ben Cihat. Bugün sizlerle e, Kit PvP oynuyoruz. Ben birazcık oynadım şu şu bölümde zaten görüyorsunuz şeyleri, statsları pek iyi değil ama e, nasıl <clears throat> bir şey arkadaşlar hemen söyleyeyim. Şöyle şurada görüyorsunuz gördüğünüz gibi şurada abi arena var. Herkes kapışıyor. Bakın diamond setler var. Bunlar para veriyorlar oyuna. Ondan sonra diamond set oluyorlar. Neyse. Şöyle <coughs> bu oğlum da gıcık yaptı. <clears throat> Şöyle şey kitler seçiyorsunuz. Biz Archer seçiyoruz. Mage seçiyoruz. Sol diğeri galiba seçemiyoruz diyecektim ki seçebiliyormuşuz. Lanet girsin. Çok güçlü şeyi seçtim. Neyse, bunu da seçebiliyormuşuz. Chain seçe Chain'i seçebiliyoruz. Ee, Iron bunu da seçebiliyoruz galiba. Yok yok. On, benim dediklerim yanlış galiba. Neyse, daha sonradan bakacağım neleri seçip neleri seçemiyoruz. Ee, bu güzelmiş. Olta alalım. Bir tane. Tamam. Evet, güzel olduk. Ee, böyle bir oyun arkadaşlar. Böyle kitinizi alıyorsunuz. Aşağı gidip kapışıyorsunuz. Şu kenarda da statslar duruyor. Ee, ben şuraya atlayayım ya. Burada bir şeyler oluyor. Elamet mi? Sen elamet misin? Oh yes. Ağzına sıçayım. Birisi bana şaplık attı. Joplo. Patlayıcı rejenerasyon alırız bir dal. Peşimden kimse gelmiyor şu anda. Oo, orada bir diamond set var. Diamond setlere bulaşmıyoruz abi. Onlardan, onlarda alevli, alevden çehrili kılıçlar var arkadaşlar. O yüzden hiç bulaşmıyorum onlara. İşte şurada stone kitli bir arkadaşımız var. Evet, kendisini yaktı galiba arkadaş. Kolay gelsin abisi. Güller açan papatya. Şöyle bir bakalım. Koruma ikili demir kask alırım beş dal. Şu şunlara bir bakayım. Tamam, bunları at gitsin şunu. A- ağzına sıçayım senin çakal. Nerede o abi? Şerefsiz. Nombasız, vicdansız. Pezevenk. Şu ne abi? Patlayıcı çeviklik. Bu ne? Bu ne? Bu da aynı şey. Patlayıcı zarar. Heh, götüne girdi mi? Götüne girdi mi o iksir? Götüne girmedi tabii ki de. Ama benim girdi. Abi bokuna sıçayım ya. Bu ne? Bokunun üstüne bir de ben sıçayım. Şerefsiz herif. İşte böyle zümrütler kazanıyorsun. Ondan sonra zümrütlerle buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Bende bayağı bir zümrüt var gördüğünüz gibi. Tabii çok prof olduğum için. Ee, ne ya? Default'la gideyim. Zaten yerlerden item topluyoruz. O yüzden neyse şurada. Bu koruma kaçlı? O işte yerden bulduk. Yes. Bakalım buralara atıyorlar bir şeyler. Tamam, neyse boş ver. Hmm, şuraya bir uçayım ben abi. Bak şurada zincir setli bir arkadaş var. Ve de diamondlı bir arkadaş var. Evet, şunları bir alayım abi. Aman. Şerefsize bak ya, nasıl vurdu.
Güller açan papatya. Bak neler oldu. Güller açan papatya. Anam orada demir kask mı gördüm? Yok, yayla ok görmüşüm. Birisi bana ok mu atıyor? Atmıyor. Güller açan papatya. Şunu bir elimize alalım da. E, yay var mı abi? Göremedim. Allah'ım ya Rabbim ya. Sırf arkalanmak zorunda mıyım ben? Arkacı pislikler. Ee, koruma bir, bu koruma iki. Bir dakika ya. Burada kendimi açık alanda kendimi hiç güvenli hissetmiyorum. Her an arkalanırım, arkalanırım gibi hissediyorum. Şöyle bir kenara gidiyorum. Aman. Oha, orada bir kapışma var. Uzaklaşayım ben oradan. Tamam. Burası güzel gibi. Şöyle şuraya geçeyim. Tamam. Ee, şu at şunu. At. Bunu zaten giymiştim. At. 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 Lanet girsin. Bir tek bunlar koruma iki değil mi? Lanet girsin. Koruma ikili kask. Yeah. Bunları da al şimdi. Tamam. Ya yerden bir yay bulabilirsek çok güzel şeyler olabilir. Ama bulur muyuz onu da hiç bilmiyorum. Bak neler oldu. İşte bunu da seri yapmayı düşünüyorum. Veyahut da bilemiyorum ya, seri mi yapayım falan. Seri sizlere atsam mı atmasam mı? Onu da siz yoruma yazarsınız. Seri seri mi olsun yoksa ara sıra falan atayım mı böyle? Hey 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 hey, sen ne yaptın zannediyorsun adamım? Pislik. Aldı hepsini. Şu oltalara bak ya. Anam elamet. Burada elametli, ada elametli adamlar var. Elamet misin sen? Elamet misin? Abi abi hayır hayır ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Oh yes yes. Hadi. Abi adam rejenerasyon bir şey bir şey bastı. Anam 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 öldüm. Bak neler oldu. Bir tane stone alalım. Güzel bir kit bu da. Bak neler oldu. Oo benim tabii ki de bin basar yani şimdi yani şimdi yani şimdi. Şöyle şuraya. Abi basamadım. E, oo şurada güzel bir şeyler düşecekmiş gibi görünüyor bize. Sen ne yapıyorsun lan? Onlar, onları ben alacaktım. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Oha oha, adamda Diamond Sword var. Çüş. Diamond Sword nedir ya o? At şunu, şunu da at. Şunu da at. Hayır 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 abi, ne hayır, ne olur ne olur ne olur, ne yapma. Yapma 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 yapma. Yapma. Arkamdan geliyor. Hayır hayır hayır, bir tane bir kişi daha gördü. Allah'ım ya Rabbim ya. Vurma. Oha arkadaşlar, gördünüz bir vuruşunu gördünüz adamın. Bayağı bir fazla vuruyor bu Diamond'lılar. Diamond Diamond sen kime şekil yapıyorsun hani?
Bunlarda ya yok yok mu acaba? Ben olsam oklardım. Bir de bunların böyle güçlü bir diamond set var böyle. Onu aldığınız zaman şey oluyor böyle. Oku atıyorsunuz, okulda okta şey var. Bu ne biçim bir adam ya, lagır. Lagır, laglı pezevenk. Kaçalım birazcık daha ve adam bizi bıraktı herhalde. Evet bıraktı. Oh yes, sen kimsin bakayım? Oha bu adam laglı, laglı bir adama vurdum ben. Ben laglı bir adama vurdum. Abi oha, nereden öldürdün sen öyle? Bu iş, o işler öyle olmuyor usta. Alayım ben olur abi. Bir dakika şöyle bir alayım. Tamamdır. Ee, iyileştirme iksiri içmem gerekmekte. Abi içtim tamam. Bir tane daha içeyim. Birisi geliyor, gördüm. Aman de aman oha oha. Bak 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 bak. Evet arkadaşlar gördünüz değil mi? İşte böyle pezevenkler şeyden çıkıp e, M C S'den çıkıp buraya da geliyorlar. Bir tane besik alalım. Basic. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Basic diye yazılıyor. Hop aman değmesin. Oh yes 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 yes. Oh adamı çok güzel taradım. Adamı çok güzel taradım. Evet öldü. Şimdi bu da geldi. Allah'ım ya Rabbim. O o, o kill kesin bana gelmedi abi. O kill kesin bana gelmedi. Bu şerefsiz yüzünden. Bu şerefsiz. Evet şimdi şu iyileştirme iksirini içtim. Şimdi abi gel sen bir. Evet bir şey, evet üstünü çıkarttı. Oha demir set giydi. Demir set giydi. Demir set giydi. Dem Oha evet arkadaşlar. Kaç blok öteden vurdum da gördünüz. Bu tam bir şerefsiz. Tam bir şerefsiz. Archer. Bok gibi bir kit. Ya, o kadar da kötü değil de yani iyi de değil yani. İyi de denmez buna. Bir tane de olta alalım şuradan. Şöyle tamamdır. Aman değmesin diyorum. Şş, orada bir adam gözüme adam kestirdim ama adam yok oldu. Hack. Yok olan hack. Yok olma hack'i. Neler neler geldi. Oh, oha! Bu ne lan? Bu ne? O nasıl bir hack? Adam elometli. Adam elomet saçıyor etrafa. Aman abi şu diamond set inşallah A F K'dir. Aman değmesin yağlı boya. Şurada zincir ayakkabı var. Şöyle bir kaçıyoruz abi. Aman. Şunu at. Bunları da at. Oo bu güzel. Güzel bir ayakkabı. Bunlar bu zaten koruma birmiş bu. Koruma ikisi var mı bunun? Koruma üç var. Koruma iki tane kelime. Adam elometli şeyler almışlar ya bunlar.
Şunları şimdi şöyle alalım. Şunu şöyle, şunu da şöyle. Yes. Yes. İşte bu. İşte ilahi set değil tabii ki de ama güzel bir set. Bakayım şurada neler var. Dınını, dınını, dınını. Şöyle bir gidelim. Birazdan da videoyu bitireceğim arkadaşlar yani. Evet, bir adet değil iki adet kişi geliyor. Kişimsi. Oh my god. Oh my god, sen bir boksun adamım. Oh, ölebilirim, ölebilirim, ölebilirim. Evet, ölmedim, ölmedim, ölmedim. Oh yeah, oltam da gitmedi adama. Oh yes. Oha oha, adamın adam güzelmiş kardeşim seninki. Şunu bir iç abi. Şişeyi de at. Oo, okum var. Yayın ve okum var. Adam, adamları okalayabilirim. Çünkü okum var. Aha adam. Vay şerefsiz. Yasak senin ekini artık. Sen misin lan o hacker? Sen misin o? Sensin. Sensin pezevenk herif. Pezevenk herif. Abi diamond set, diamond set, lütfen arkamdaki diamond set, lütfen bana dalma. Abi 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 hayır hayır. Abi Allah belanı versin senin ya. Vasip Şahin'e buradan teşekkür ederim. <laughs> Onun sayesinde şu an bu videoyu çekiyorum, neyse. Archer. Alamıyoruz. Default alalım. Git aşağı. Aha adam. Aha. This marşı dın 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 dın. Oo, işte. İşte kill budur abi. İşte kill budur. Aman. Abi abi. O nasıl bir şey? Arkamdan dabbe vurdu bana. Abi bunlar ne? Bir şey abi. Şey gelmemiş. Bak neler oldu. Aa, adam çok güzel, çok pis arkalandı. Adam aman değmesin yağlı boya. Ama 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 abi yuh artık be. Şuradan bir tane de şundan alalım şimdi. Neyse, son gidişim, öldüğüm zaman videoyu bitireceğim yani, onu da söyleyeyim. Oh yes baby. Oh yes baby. Oh yeah, bu burada bir diamond set. Diamond set'e vuramadım. Diamond set gelirse benim ağzıma sıçacak. Bu nasıl bir... O ne? Dabbeli kılıç resmen elimdeki. Dabbeli kılıç. Evet, videonun adı, adı da çıktı. Dabbeli kılıç. Arkalanmayın. Arkalamayın beni. Bu ne abi? Oo, bu güzel. Ay ağzına sıçayım ya. Bir rahat bırakın lan Sinan'ı. Sen insan mısın diyenlere selam.
Uf, bu nasıl bir yay? Anam. Aman tanrım. Dabbeli yay ve dabbeli kılıç. Abi öldürme beni. Abi hayır hayır hayır, bu itemlerle. Bu itemlerle. Hayır hayır abi, kovalama. Kovalama. Kovalama ne olursun, kovalama. Oh yeah. Dabbeli kılıcım ve dabbeli yayımla herkesi öldürebilirim. Oh yes. Abi hayır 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 hayır. Lütfen lütfen yapma, lütfen yapma, lütfen yapma. Yapma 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 yapma. Hayır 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 abi abi yapmayın bana, bana yapmayın ya, ne olur ya. Abi vurmayın ya, vurmayın bana, vurmayın. Bana vurmayın abi, bana vurma. Abi bana vurma, abi bana vurma. Sen kimsin, sen kimsin, senin ağzına sıçarım şimdi burada. Senin ağzına sıçarım ben. Senin ağzına sıçarım ben. Bana vurmayın, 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 bana vurmayın. Abi şu okla bir tane vursam. O adam, adam Diamond Sword. Oh yeah! Abi, abi Diamond Sword'unu alacağım. Diamond Sword. Diamond Sword. Nerede Diamond Sword? Oo! İşte bunu sevdim. Abi at şunları şöyle. Bu ne? At gitsin şunda. Abi Diamond Sword işte bu. İşte bu Diamond Sword. İşte bu Diamond Sword. Sana bir tane vursam öleceksin şimdi. Sana şimdi bir tane vurursam ölürsün. Sana bir tane vurmayayım şimdi ben burada. Sana bir tane vurmayayım şimdi ben. Yanıyorsun. Hem de Çırağan Saray gibi. Yanıyorsun. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun Fuat abi. İşte bu be. İşte bu be. Dabbeli adam oldum. Ben bir dabbeli adamım. Lütfen bana bir şaplak atar mısın arkamdaki adam? O Diamond Sword'dan uzaklaşmak istiyorum da o Diamond Set'ten. Öyle değil lan. Öyle değil. Allah belanı versin senin. Abi öleceğim. Ok atma, Allah belanı versin. Ya abi dabbeli. Dabbeli setken öldüm. Ben dabbeli settim ama öldüm. Neyse arkadaşlar, bir bölümden sonra geldik. Eğer video beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.